Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, selamlar hepinize. Bugün ne yapıyoruz? Bugün abi e, motorumuzun e, vizesi gelmiş. Hatta vizesi geçmiş. Dedim ya nasıl geçer? Hani çünkü öyle takip etmeme gibi bir şeyim de yok. Hani bayağı her şeyi sık takip ederim ama e, abi bunu bir S M S sistemi falan mı getirseler acaba ya? Hani sonuçta bu da böyle çözülebilecek bir şey. Ama e, tabii ki e, niye getirsinler? Çünkü adam abi ondan bile gecikme vergisi alınıyor. <laughs> Ne yapsın abi adam? E, en iyisi diyor geciksinler. Allah'tan çok fazla gecikmedim ama e, ne olursa olsun yine de geciktim. Sıkıntımız şu, e, herhangi bir polis çevirmesine girmememiz gerekiyor. Diyeceksin ya ne alaka birader? E, dün işte polis memurlarıyla e, görüştüm. E, birkaç polis mi trafik ekibiyle görüştüm diyeyim. Polis demeyeyim de. Trafik ekibindeki arkadaşlar diyor ki bir diyor bu diyor yani e, vizesi olmayan arabanın diyor e, yolda hareket etmesi bile suç. E, ediyorum ama yani ben bunu yaptırmaya gidiyorum. Tamam diyor, geçmeden yaptıracaktın diyor. İyi de abi ben bunun randevusunu aldım diyorum her şeye. Hayır diyor, biz diyor e, senin motorunu diyor eğer e, bir polis arkadaşımız çevirirse yüzde yüz polisin, polisler e, motorunu bağlar. Çünkü çekici üzerine gitmen gerekiyor dedi. Lan bir şaşırdım ya. Lan nasıl olur falan diye düşünüyorum. Çünkü bana da şey gelmiyor abi yani e, geçmiş. Ne yapayım şimdi, Ta- zaman geçmiş. Hepimiz de böyle zırt pırt bunun şeyine bakmıyoruz ki abi yani. Bunun vizesi ne zamandı, bunun şeyi ne zamandı. Yani hepimiz demeyeyim de şahsi konuşayım. Ben bakmıyordum yani açıkçası. O da gene tesadüf eseri. İşte E-Devlet'ten e, aracım var. Aracıma acaba hani ceza yazıldı mı falan gibisinden bir yerden şüphelenmiştim. Oraya girdim. Oradan işte araçlarımdan motosiklet üstünde olduğu için o gözüküyor. Oradan abi basıyorum basıyorum muayene, işte muayeneye tıklıyorum. Hiçbir şey yok. Muayeneye tıklıyorum, hiçbir şey yok. Allah Allah diyorum ya. Hani bir evrak da vermiyorlar ki ruhsatın içinde olsun hani açayım bakayım, o da yok. E abi ne yapacağız dedim ya, nasıl bir çözüm? Dedim bunu en iyisi dedim şeyler bilir yani, polis memurları bilir. Çünkü e, biz o kadar şey değiliz sonuçta, bu, bu konuya böyle hakim değiliz.
Ee, onlara sordum. Sağ olsun onlar da böyle bir yol gösterdiler ama e, yol değil yani. <laughs> Gördüğünüz gibi başımız belaya girebilir yani. O yüzden e, girmeden gideceğim ama işte e, düşünüyorum hani nerede? Abi burada İzmir'de de yani her yerde bir polis şeyi var. Hani polis olma riski diyeyim yani. Polisi bulma riski var. Oy gidiyor be. Forza'da gidiyor ya. Öyle yani arkadaşlar. Her an bir polis çevirmesiyle karşılaşırsak yani başımızın belaya girme olasılığı yüzde yüz. Yani ne yaparız artık, tatlı dille adamlara şey mi yaparız artık bilmiyorum ama hani belki hani tatlı dil yılanın elinden çıkarır hesabı yapabilirsek küçük bir ihtimal de olsa bunu deneyebiliriz. Ee, bu arada inanılmaz çok video çektim. Ee, ama işte bu e, bir tane ya her yerim kablo, böyle şey gibi, Terminator gibi geziyorum. E, bir türlü o kabloları sabitleyemedim kaskıma. Ee, hem abi hem çirkin görüntü, hani görüntüyü artık geçtim. Hani görüntü diyorum, hani çirkin olsun olmasın önemli değil. Sıkıntımız ne? Abi şimdi ee, çektiğim videolardaki konuştuğum konular çöp olmuş gitmiş. Motor şey var. Ee, görüntü falan mükemmel. Yani asla pişman değilim bu cihazı aldığım için ama tek pişman olduğum konu abi ses problemi. Yemin ederim ya bunu nasıl nasıl bir şanssızlık mı diyeyim artık, şans mı diyeyim. Çünkü abi e, çözülmüyor. Yani bir şekilde yok kabloları gevşemiş olmuş, bir şey olmuş. E, mesela çıtır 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 ses gelmiş. Ya ne anlatıyorsun abi yani? Bir iki videoda yok motosikletin sesi ge- gelmiyor bilmem ne. Lan konuş abi, konuşuyorsun ya ister istemez. Şimdi bunun tepesine çıktığınca e, pardon. E, üzerine çıkınca abi konuşmuşum işte bir şeyler anlatmışım, eller ayaklar falan oynuyor. Abi haydi bakalım. Burada radar varmış. Şimdi bakacağız. Umarız polis... Aa, şey yapabiliriz. Çevirme varsa cepten kaçabiliriz.
Ee, o da biraz problem. Hani niye kaçtı gibisinden ama artık öyle bir yol deneyeceğim çünkü e, biraz sıkıntı arkadaşlar, dediğim gibi. Ya böyle çekicinin üstünde götürmem gerekiyor. Tamam abi çekiciler ne kazanacak diyebilirsiniz ama abi yani biz de parayı sokakta bulmuyoruz. E, motosiklet yani illaki gideri olan bir cihaz. Bakalım bir saniye. Şurada polis varsa cebe atlayacağım. Yok gibi akıyor. Aynen. O zaman atlamama gerek kalmadı. Hani burada böyle çatal var ya. Abi sol, sağdan gidersen en azından polise denk gelme olasılığın direkt düşüyor. Çünkü onlar burayı çeviriyorlar. Yani yandan kaçarsan kaçarsın yani. Ya da ileriyi de çeviriyor olabilirler. Abi bu, bu polislerin aklı sıra erdirilmiyor ya. Yani bazen e, bu çatalın sonunda bir çevirme oluyor. Eee ya şey de hani gören de böyle beni şeyden kaçan bir adam zannedecek ama çevirmeden falan kaçtığımdan değil arkadaşlar yani. Bugün sadece dediğim gibi evrağımız eksik. Normalde hiç olmayan bir şey. E ama bugün olacağı varmış. Ne yapalım? Hatta şöyle ayın üçü sonmuş. Bugün ayın yirmi altısı falan olması lazım abi. yirmi beşi mi yirmi altısı mı öyle bir şey. Ee, hatta ben işte şey yapıyorum. Ee, girdim işte ayın onu gibi falan herhalde. on, on üç on dördü gibi ya da. Girdim baktım abi randevu almaya çalışıyorum. İşte on dördü bakıyorum dolu, on beşi dolu, on altısı dolu, on yedisi dolu, on sekizi dolu, işte on dördü hafta sonu. İşte yirmisi dolu, yirmi. Abi dedim bu ne ya bu böyle? Bu nasıl bir bela ya? Ben çünkü İzmir'de ya bir ton motor var arkadaş. İşte trend yolcular var, işte turuncu, yani turuncu olan motorcu arkadaşlarımız var. Trend yolcular, işte ne bileyim. E, sivilde böyle benim gibi motora binmeyi seven insanlar var. Hani aslına bakarsanız bir sürü motorcu var ama motor muayene istasyonu bir tane var. Ben bulamadım yani. Ha, belki ilçelerde vardır. Bilmiyorum ama ya işte bir muayene için de mesela ben ben merkezde oturuyorum Gaziemir'de. Abi bir muayene için Ödemiş'e mi gideyim yani, Bergama'ya mı gideyim? Şimdi bilenler olur. Bilenler varsa yazsın abi. Ya işte şurada da vardı. O kadar beklemene gerek yok diyebilirsin ama zaten telefondan almaya çalıştığım için şey de çıkmıyor. Yani mesela motosiklet bölgede uygun değil falan yazıyor. Yani bu demek oluyor ki motosiklet istasyonu bir tane. Ama anlamadım o yani adam Bergama'dan buraya mı gelecek ya? Ya da işte Ödemiş'ten abi iki saat ya. iki saatlik yerden buraya da gelmez herhalde, bilmiyorum yani. Öyle olursa zaten bu adamların işi hiç bitmez. Randevuyu da kaçıracağız yüzde doksan. Geç kalacağım yani.
Ee, ama böyle bir e, karmaşa mı diyeyim, böyle bir kaos mu diyeyim artık bunun, bunun adını ne derseniz. Çünkü bu bir çözüm değil. Mesela Gaziemir'de normal arabalar için, arabacılar için, yani onlar için bir sürü var zaten. Ona dayı iyi yaptın. Ee, dediğim gibi arabacılara işte dört beş kanallı otobüsler için var, bilmem ne var, o var, bu var. Ee, bize gelince e, Karadeniz'de bir tane var. O yüzden ayın yirmi altısını bekledik. Bakalım. Ben artık şey düşünüyorum yani, ulan diyorum bu adamlar kesin şey, çekicilerle anlaşmalı herhalde ya. Çünkü bu kadar olmaması <laughs> lazım. Onun harici yani belki kanalın ilk videosu olabilir. Ee, çünkü hep bilgisayarımın kötü olmasıyla alakalı problemler yaşadım. İşte bilgisayarım kötüydü, Premiere açamıyor, bilmem ne yapıyor, donuyor, kasıyor falan filan. E bir de edit için, şimdi edit işimi de kendim yapmam lazım. Sonuçta e, ben profesyonel olarak tabii ki başlamak istiyorum ama zaten kamera ve mikrofona sahibim. Ee, ama edit işini de çözeceğiz. Çünkü editsiz de video izlenmez abi yani. Kim izler abi? İşte on dakika ı diyorum, bilmem ne diyorum, boş geçiyor. İşte o videoları ben hani ben bakıyorum, ben işte bu hani ben izler miyim diye bakıyorum açıkçası. Hani ben X bir YouTuber'ın böyle boş A ulu mulu videolarını izler miyim? İzlemem abi. E ben izlemezsem kimse izlemiyordur zaten. Ee, o yüzden kırpma ile ilgili problemi çözersem öyle atarım. Çözmezsem böyle laf diye atarım. E tabi ileride e, Premiere'de birazcık zaman geçirdikten sonra Allah yardımcısı olsun dayı, zor. Yolda kalan araçların Allah yardım, yardımcısı olsun. O biraz üzücü. Yani yolda kalmayı biz biliriz. Biz de, biz de yaşadık yani. Eski araba hep sürdük. E, eski araba sürünce ister istemez ee, doğal olarak diyeyim yani. Kader olarak diyebiliriz.